Sompo Sigorta güvencesiyle. Bursa'da profesyonel bir onarım deneyimine hazır mısınız? Araba Koçu olarak Sompo Sigorta'nın yetkili EHOM servisi unvanıyla Bursa'daki sigortalı müşterilerimize hasarsızlık kaybı olmadan hızlı ve güvenli onarım sunuyoruz. Yüksek teknolojili ekipmanlarımız, uzman kadromuz ve şeffaf süreç yönetimimizle her adımda Sompo kalitesine yakışan hizmet sunuyoruz. Bursa bölgesinde Sompo Sigorta'nın yetkili EHOM servisi olarak sigortalı müşterilerimizin her zaman yanında olmanın gururunu yaşıyoruz. Sompo Sigorta ile olan işbirliğimiz, bize duyulan güvenin bir göstergesi. Aracınız bize geldiğinde güvenle ayrılır.